CoinStamp YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bir bankanın bonus kampanyasından paylaşacağım. Aslında alışık olduğumuz şey borsa, kripto borsa sitelerinin davet üzerinden bir airdrop yaptığı bir kampanyaydı. Bu sefer Akbank böyle bir kampanya yapıyor. Bildiğiniz gibi işte Binance TR 75 TL veriyor, işte Bit'le 30 TL veriyor. Bir tane daha Türk borsası vardı, Bitexen, o da 30 TL veriyor. Bu gibi kampanyalar gelince aslında referans sisteminin ne kadar çok fazla müşteri getirdiğini gören bankalar da artık kampanya yapıyor. Bugün sizlere Akbank'ın davet edenin 250 TL kazandığı bir kampanyadan bahsedeceğim. Burada gördüğünüz gibi bu siteyi de açıklama kısmına bırakacağım. Buradan sizler de okuyabilirsiniz kampanya şartlarını. Sana özel davet kodunu paylaş. Kodla Akbank'lı olan her bir kişi için 250 TL, toplamda 1000 TL'ye varan çift para kazan diyor arkadaşlar. Yani 4 kişi sizin referansınızda üye olursa 1000 TL'lik çift para kazanıyorsunuz. Ve ödüller şurada, bakın, çift para ne zaman yüklenir yazıyor. Mobilden Akbank'lı olma sürecini tamamladığında 2 saat içinde hediye çift para kartınıza tanımlanır diyor. Burada önemli olan şey davet koduyla üye olmanız arkadaşlar. Burada 70 herkesi davet edebilir miyim demiş. Davet et kazan kampanyasına 70 yaşından küçük herkesi davet edebilirsiniz. Burada 70 yaşından küçük <laughs> olduğuna dikkat edin. Bu şekilde 250 TL kişi başı, en fazla 1000 TL, yani 4 kişiden referans olabilirsiniz. Referans parası alabilirsiniz. Burada yani üye olan, Akbank müşterisi olan bir ödül kazanmıyor. Burada sadece kodun sahibi bir 250 TL kazanıyor. 4 kişi onun koduyla üye olursa toplam 1000 TL kazanıyor. Eğer Akbank üyesi değilseniz üye olabilirsiniz. Üye olduktan sonra kendi referans kodunuzu akrabalarınızla paylaşıp onlardan 250'şer TL kazanabilirsiniz sizler de. Burada ne yapmamız gerekiyor peki? Burada yapmamız gereken Akbank mobil uygulamasını indirip Akbank'ta olmak istiyorum butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Kimlik bilgilerine girdiği ekranda davet kodu kutucuğuna davet kodunu yazması ve daha sonra müşteri iletişim merkezimiz ile telefonun ön kamerası açılarak kısa bir görüntülü görüşme gerçekleştirip Akbank'lı oluyorsunuz arkadaşlar. Bu hani Akbank'lı olmak ücretsiz bir şey. Hani ileride bir vadesiz hesap gerekir, başka bir şey gerekir. Kullanabilirsiniz. Şuradan ben SS'ler de almıştım. Göstereyim size. İşte telefonunuzdan Akbank uygulamasını indiriyorsunuz. Akbank'lı mobil olmak istiyorum butonu var burada. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra kimlik kartınız yanınızda olsun arkadaşlar. Kimlik numaranızı yazıyorsunuz üstte. Buraya doğum tarihi, buraya telefonunuzu yazıyorsunuz. Bakın burada davet kodu isteğe bağlı diyor. Bu kısmı benim davet kodumu yazarsanız ben kazanmış olacağım. Şuraya mesela 1 3 0 yani 1000 18 67 34. Şu şekilde bir davet kodum benim. Hani bunu yaparsanız benim için iyi olacak. Eğer siz üye olduktan sonra da kendi akrabalarınızla referanslarınızı paylaşabilirsiniz. Bu şekilde davet kodunu buraya yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra müşteri temsilcisiyle görüşüp Akbank'lı olma sürecinizi tamamlıyorsunuz. Zaten vadesiz hesap kartınızda da çip paraları kullanabiliyorsunuz. Yani illa kredi kartı çıkartmanıza gerek yok. Üye olabilirsiniz. Üye olduktan sonra da kendi referansınızla akrabalarınızla ya da arkadaşlarınızla üye yaparsanız oradan gelecek bonusları dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yani güzel bir kampanya olmuş açıkçası. Hani çip para da 2 saat içinde hemen yatıyor yani. Yatıyor olduğunu söylemişler.
Yani gayet güzel. Burada dikkat etmeniz gereken bir noktada davet kodunu alan müşterinin bir ay içinde kullanması gerekiyormuş. Yani bir ay içinde üye olmanız gerekiyor. Bu arada bu kampanyanın bitiş tarihiyle ilgili bir duyuru var mı diye bakıyorum şu an. 31.12 diye hatırlıyorum ama bir bakayım tekrardan bitiş tarihine. Bitiş tarihi daha yazmıyor kampanyanın. Şu an için yazmıyor. Elimize acele etmemizde fayda var arkadaşlar. Bu tür kampanyaları çünkü bitirebiliyorlar. Bu kadar aslında. Gayet hani basit bir şey. Kampanya kapsamında yükselen çift paralar kaybolmayan çift paraymış. Geri çekimi de olmayacakmış. Yani nakit vermiyor size ama çift para olarak veriyor. Çift para olarak verdiği için aslında istediğiniz gibi market alışverişinde, diğer işte online shopping yerler, alışveriş yerlerinde kullanabilirsiniz. Bu şekilde sizler de arkadaşlarınızla referansınızı paylaşıp 250 TL kazanabilirsiniz. Hani 4 referans 1000 lira az bir para değil açıkçası. Kampanyayı görünce ben de sizlerle paylaşmak istedim. Benim referans kodumu da açıklama kısmına koyacağım. Eğer kullanırsanız mutlu olurum. Şu an için devam eden airdrop kampanyalarına da katılmayı unutmayın. Bitlo'dan 30 TL'lik bir Waze var. Bu mesela çok basit bir kampanya arkadaşlar. Bunu kesinlikle katılın. 30 Nisan son gün. Bitexen'de bir Bitexen veriyor. Binance TR'ye hala kayıt üye değilseniz 75 TL'de burada. Aynı zamanda da Black Exchange'in 10 dolarlık airdrop'u var. Aynı zamanda da Nexo airdrop'u 25 dolarlık devam ediyor. Yani bunları topladığınızda neredeyse bir asgari ücret ediyor. Yani 30 gün boyunca çalışıp bir asgari ücret kazanacağınızı aslında bu tür kampanyaları üye olup çok basit bir şekilde bir asgari ücret kazanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur video. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bildirimleri de zilden açarsanız arkadaşlar kampanyalardan bir an önce haberdar olursunuz. Bizleri de Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Ben Twitter'dan güncelleme oldukça paylaşıyorum. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler.